Molavay'dan herkese merhaba. Adobe Audition ile ses birleştirme ve ses kesme işlemleri nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi Multitrack seçiyorum ve projemin ismini belirledikten sonra oluşturuyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi elimde iki tane ses dosyası var. Bunları birleştireceğim ve kesme işlemini yapacağım arkadaşlar. İlk önce ses 1 dosyamı şöyle yukarıya doğru sürüklüyorum. Daha sonra ses 2 dosyamı alıyorum. Aynı şekilde onu da buraya sürüklüyorum. Şimdi ilk önce ses 1'i dinlemek istiyorum ben. Ama ses 2'yi kapatacağım karışmasın diye. Molavay'dan herkese merhaba. Evet. Şimdi kesme işlemini şu an gösteriyorum. İsterseniz şöyle kenarlara doğru çekebilirsiniz. Şu şekilde. Ya da şuradan Razor Tool aracını seçerek de kesme işlemini yapabilirsiniz. Delete ile siliyorum. Evet. Bir tekrar dinleyelim isterseniz.
Molavay'dan herkese merhaba.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ses 1'in sesini kapatıyorum. Ses 2'yi açıyorum. Bu bir denemedir. Evet. Şimdi şuradaki boşlukları sileceğim. Yine aynı şekilde şöyle yapabilirsiniz. Ya da Razor Tool aracıyla şöyle silebilirsiniz. Bir bakalım sese isterseniz.
Bu bir denemedir.
Evet. Şimdi birleştirme işlemini göstereceğim. Şu ses 2'yi alıyoruz. Yukarıya doğru çekiyoruz. Daha sonra şöyle yana doğru getiriyoruz. Eğer ki şöyle yaparsanız gördüğünüz gibi çarpı işareti çıkıyor. Tam böyle birleştiriyoruz ve çalıştırıyoruz.
Molavay'dan herkese merhaba. Bu bir denemedir.
Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemi yaptık. Bitti. MP3 olarak nasıl kaydını alacağım onu göstereceğim sizlere. Sol kısımda bulunan File'e bir defa tıklıyoruz. Export'u seçiyoruz. Aynı şekilde Multitrack ve Entire. Şimdi şu kısımdan MP3 seçiyorum. Şuradan masaüstümü belirliyorum. A olsun ismi. Kontrollerimi yapıyorum. MP3, MP3 tamam. Ok tuşuna basıyorum ve kaydımı gerçekleştirmiş oluyor. Bir çalıştıralım isterseniz.
Molavay'dan herkese merhaba. Bu bir denemedir. Molavay'dan.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.